Merhaba, bugün sizin için özel olarak incelediğimiz kaynaklara dayanarak İslamiyet öncesi Türklerde bilimsel düşüncenin izlerini süreceğiz.
Evet.
Elimizdeki metinler var, bulgular var. Bunlar o dönemin astronomi, kimya ve tıp anlayışlarına dair gerçekten çok ilginç şeyler söylüyor bize.
Hı hı.
Amacımız da aslında sadece bu kaynaklara bakarak erken dönem Türk toplumlarında bilginin nasıl üretildiğini, nasıl kullanıldığını biraz anlamaya çalışmak. O zaman hemen başlayalım mı?
Başlayalım tabii. Şimdi kaynaklara baktığımızda şunu görüyoruz. Türklerde sistematik, yani böyle yazılı, kurumsal, bilimsel düşünce, Mısır ya da Sümer gibi hani köklü yerleşik medeniyetlere göre biraz daha geç şekillenmiş.
Evet.
Bunun da temel sebebi olarak genelde göçebe yaşam tarzı gösteriliyor. Koşullar farklı tabii.
Doğal olarak.
Ama bu demek değil ki hani doğayı gözlemlemediler ya da pratik bilgiler geliştirmediler. Kesinlikle değil, tam tersi.
Hı hı.
Elimizdeki metinler, bulgular gösteriyor ki gündelik hayatı sürdürmek için, doğaya uyum sağlamak için çok erken dönemlerden itibaren bayağı ciddi bir pratik bilgi birikimi var.
Yani ihtiyaçtan doğan bir bilgi birikimi.
Aynen öyle. Özellikle hayvancılık, madencilik gibi alanlarda kendilerine özgü yöntemler geliştirmişler.
Peki bu pratik beceriler nelerdi tam olarak? Yani somut örnekler var mı elimizde? Arkeoloji bize ne diyor mesela?
Var tabii, hem de oldukça eskiye gidiyor. 8000'lere kadar uzanan kesici, öğütücü aletlerden bahsediliyor. Basit çanak çömlekler falan.
Hı hı.
Orta Asya'da atın evcilleştirilmesi var ki bu başlı başına bir devrim yani o toplumlar için.
Çok önemli.
Kesinlikle. Yine kaynaklarda 2800'ler gibi bayağı erken bir tarihte tekerlekli arabanın icadı da Türklerle ilişkilendiriliyor.
Hmm.
Biraz daha yakına, mesela Hunlar dönemine gelirsek ipek ve pamuk işlediklerini biliyoruz. Metallerden ayna yapmışlar, çeşitli boyalar üretmişler, ağaç oymacılığında da ustalar.
Vay canına.
Yani bunların hepsi o zamanın şartlarında düşünürseniz bayağı önemli teknolojik adımlar, zanaatlar.
Anladım. Yani göçebe hayat, sürekli hareket halinde olmak, ister istemez pratik çözümler üretme zorunluluğu getirmiş anlaşılan.
Aynen öyle.
Ama yerleşik hayata geçişle birlikte işin rengi değişiyor galiba. Kaynaklar sanki Uygurlar dönemini biraz daha farklı bir yere koyuyor gibi, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Uygurlarla birlikte tabloda çok net bir farklılaşma var. Yani yerleşik hayata geçmeleri sadece şehir kurdular demek değil.
Tabii.
Aynı zamanda kültür ve bilim alanında çok daha organize, daha planlı adımlar atmalarına imkan tanımış.
Ne gibi adımlar mesela?
Kaynaklar mesela diyor ki sulama kanalları yapmışlar. Taştan sağlam binalar, tapınaklar inşa etmişler.
Hı hı.
Hatta pamuktan kağıt ürettiklerini öğreniyoruz. Bu müthiş bir şey. Bilginin kaydedilmesi için inanılmaz kritik bir adım.
Evet, kağıt üretimi başlı başına bir olay.
Aynen.
Çeşitli madenleri işleyip değerli taşlarla süs eşyaları yapmaları da cabası. Ama bence en önemlisi hani kendi alfabelerini geliştirip ahşap kalıplarla baskı yaparak, yani bugünkü matbaanın ilkel hali klişe baskı tekniğiyle kitaplar basmışlar.
Kitap basmaları, kendi alfabeleriyle.
Evet, Doğu Türkistan'da bulunan ve 8. yüzyıla ait olduğu söylenen çok sayıda Uygurca kitap var. Bu, başlı başına onların entelektüel birikiminin, bilgiyi yayma çabasının ne kadar ileri gittiğinin somut kanıtı.
Bu gerçekten çok etkileyici bir sıçrama. Peki buradan biraz da gökyüzüne bakalım mı? Astronomi diyelim. Zamanı bilmek, mevsimleri takip etmek neden bu kadar önemliydi eski Türkler için? Sadece tarım mıydı sebep?
İki ana nedeni var gibi duruyor. Birincisi, dediğimiz gibi göçebe yaşam tarzı.
Hı hı.
Yani hayvan sürüleriyle sürekli yer değiştiren bir toplum düşünün. Hava koşulları, mevsimsel döngüler, bunları öngörmek hayati.
Tabii, ne zaman göç edilecek, otlaklar ne durumda?
Aynen öyle. Bu soruların cevabı hep gökyüzünde aranmış. İkincisi de, evet, yerleşik hayata geçişle birlikte tarımın önemi artıyor. Ne zaman ekeceksin, ne zaman biçeceksin?
Bütün düzen ona göre kuruluyor.
İşte bütün bu tarımsal faaliyet düzeni hassas bir zaman takibi gerektiriyor. Bu pratik ihtiyaçlarda kaynaklarda sıkça karşımıza çıkan o meşhur 12 hayvanlı Türk takviminin geliştirilmesine zemin hazırlamış.
Evet, o takvim.
Bu takvim hani güneşin hareketlerine dayalı bir takvimden ziyade daha çok yıldızların konumlarına göre işleyen bir tür yıldız takvimi olarak tanımlanıyor kaynaklarda.
İşte bu takvim meselesi hep çok ilgimi çekmiştir. Tam olarak nasıl bir sistemdi bu? Neden hayvan isimleri var?
Sistem aslında oldukça basit ve döngüsel. Her yıla bir hayvan ismi veriliyor. 12 hayvan var. Döngü her 12 yılda bir başa sarıyor.
Sıralaması nasıldı?
Sıralama şöyle: fare yılı, sıçkan, sonra sığır, pars, bars, tavşan, tavışkan, balık, lu, metinde böyle geçiyor. Biz genelde ejder diyebiliriz ama kaynağa sadık kalalım. Yılan, yılan, at, yunt ya da at, koyun, koy, maymun, biçin, tavuk, köpek, it ve domuz, tongus.
Balık ilginçmiş, evet.
Hı hı. İşin bir de ilginç bir boyutu var. Kaynaklara göre her hayvanın temsil ettiği özellikler var ya.
Evet.
İşte o özelliklerin o yılın genel gidişatını, hatta o yıl doğan insanların karakterini falan etkilediğine dair bir inanış da varmış.
Astrolojik bir yönü de var yani.
Aynen, bir tür astrolojik yorumlama diyebiliriz. Teknik yapısına gelirsek bir yıl 12 ay. Gün ise bizim gibi 24 saat değil, 12 zaman dilimine bölünmüş. Yani her bir zaman dilimi çağ diyorlar, yaklaşık 2 saate denk geliyor.
Hmm.
Gün gece yarısı başlıyor, yıl ise ilkbaharda, doğanın uyandığı zaman. Nevruz gibi yani.
Peki, bu takvim sadece halk arasında yaygın bir inanış mıydı? Yani folklorik bir şey miydi yoksa daha resmi, mesela devlet işlerinde falan kullanılmış mı? Somut kanıt var mı?
İşte burası çok etkileyici. Bu sadece kültürel bir öge değil, aktif olarak kullanılan işlevsel bir sistemmiş.
Gerçekten mi?
Evet, mesela Uygur döneminden kalan hukuki belgeler var, ticari metinler var. Tarihlemeler bu takvime göre yapılmış.
Aa, çok ilginç.
Büyük Kırgız destanı Manas'ı bilirsiniz, orada olayların geçtiği yıllar hep bu takvimle anılıyor. Daha da önemlisi devletin resmi kayıtlarında yani kitabelerde görüyoruz.
Kitabelerde bile mi?
Aynen. Mesela Orhun yazıtlarından Kültigin anıtının dikildiği tarih metinde çok net bir şekilde koyun yılı, Koyulka olarak belirtilmiş.
Bu müthiş bir kanıt.
Kesinlikle. Bu da gösteriyor ki takvim sadece bir inanış sistemi değil, zamanı kaydetmek, olayları tarihlendirmek için devlet yönetiminde de günlük hayatta da kullanılan, kültüre iyice yerleşmiş sağlam bir araç olmuş.
Bu gerçekten takvimin ne kadar köklü ve işlevsel olduğunu ortaya koyuyor. Peki gökyüzünden biraz yeryüzüne inelim şimdi. Maddeye, malzemeye bakalım. Madenler konusunda ne biliyoruz?
Kaynaklar 2000'lere giden bir madencilikten bahsediyor. Evet, Orta Asya coğrafyası maden açısından bayağı zengin ve Türklerin bu kaynakları işlemekte çok erken dönemlerden itibaren ustalaştığı anlaşılıyor.
Ne gibi madenler?
Bakır, kurşun, kalay, demir gibi madenleri çıkarıp işledikleri, hatta bakırla kalayı karıştırıp tunç yani bronz elde ettikleri belirtiliyor.
Bronz çağı yani.
Aynen. Özellikle demir çok önemli. Hem bol bulunuyor hem de çok dayanıklı. Bu yüzden demircilik çok kritik bir zanaat haline gelmiş.
Hı hı.
Burada çok ilginç bir kültürel detay da var yalnız. Demir sadece kullanışlı bir metal değil, aynı zamanda kutsal kabul edilmiş.
Kutsal mı? Neden?
Eski Türk inancında yer sular diye bir kavram var. Hani yerin, suyun ruhları, kutsalları gibi. İşte demir de bu kutsallar arasında sayılıyor. Bu da ona verilen önemi, belki de o gizemli gücünü gösteriyor. Yani teknik bilgi ile inanç tamamen iç içe geçmiş durumda.
Demirin kutsal sayılması gerçekten çok dikkat çekici. Peki buradan sağlık ve şifa konularına geçelim mi biraz? Kaynaklar özellikle Kutadgu Bilig'e referans vererek İslam öncesi Türk tıbbını iki ana kola ayırıyor. Neymiş bunlar?
Evet, metinlerde iki farklı tıp anlayışından söz ediliyor. Ama bunlar birbirini dışlıyor gibi değil de sanki birbirini tamamlıyor gibi duruyor.
Nasıl yani?
Birincisi, manevi tıp diyebileceğimiz bir yaklaşım. Bunu daha çok kam, yani şaman dediğimiz dini sihri figürler uyguluyor.
Hı hı.
Burada hastalıkların temelinde genelde kötü ruhlar, tanrıların kızgınlığı, doğaüstü güçler falan aranıyor. Tedavi de buna yönelik oluyor. Ruhları yatıştırma, kötü etkileri kovma ritüelleri, dualar, büyüler.
Anladım. Diğeri neydi?
İkincisi ise maddi tıp ya da pratik tıp. Bu alanda Otaçı, Emçi, Atasagun gibi isimlerle anılan kişiler var. Bunlar bugünkü hekimlere daha yakın.
Yani bildiğimiz doktor gibi mi?
Evet, daha çok gözlem ve deneyime dayanıyorlar. Genellikle bitkisel ve hayvansal kökenli maddelerden ilaçlar hazırlıyorlar ve bunları hastalıklara karşı kullanıyorlar. Ama önemli bir nokta var. Kaynaklar diyor ki, pratikte bu ikisi genellikle birlikte yürütülüyordu.
Yani hem ilaç veriliyor hem dua ediliyor gibi mi?
Aynen öyle. Maddi ilaçlarla tedavi yapılırken aynı zamanda manevi ritüeller de işin içinde olabiliyormuş.
Yani hem bedensel hem ruhsal şifa bir arada aranıyormuş. Peki bu tıp bilgisi sadece insanlara mı yönelikti? Hayvancılık bu kadar önemliyken hayvan sağlığıyla ilgili bir şeyler de biliyor olmaları lazım değil mi?
Kesinlikle. Hayvanlar o kadar değerli ki ulaşım, beslenme, ekonomik güç kaynağı. Onların sağlığı da en az insanlar kadar önemliydi tabii.
Hı hı.
Kaynaklar eski Türklerin çeşitli hayvan hastalıklarını teşhis edebildiklerini gösteriyor. Yani temel bir veterinerlik, baytarlık bilgileri var. Zooloji bilgileri de var.
Ne gibi mesela?
Hayvanlardan elde edilen süt, et, yağ, deri gibi ürünler sadece gündelik ihtiyaçlar için değil, aynı zamanda bazı hastalıkların tedavisinde ilaç olarak da kullanılmış. Hatta metinlerde dağlama diye özel bir yöntemden bahsediliyor.
Dağlama. O nedir?
Koterizasyon yani. Bazı yaraları veya hastalıkları kızgın bir demirle dağlayarak iyileştirme tekniği.
Hmm, İlginç.
Bir diğer ilginç nokta da Hunlar dönemine ait kurganlarda bulunan mumyalanmış cesetler. Bu mumyalama işlemi basit de olsa bir anatomi bilgisine sahip olduklarına işaret ediyor sonuçta.
Anatomi bilgisi, mumyalama. Bunlar önemli detaylar. Peki Göktürkler ve özellikle yerleşik hayata geçen, farklı kültürlerle daha çok temas eden Uygurlar döneminde bu tıp bilgisi daha da gelişmiş mi?
Evet, bir gelişim çizgisi net olarak görülüyor. Göktürklerin özellikle koruyucu hekimliğe, yani hastalıklardan korunmaya önem verdikleri, çeşitli bitkisel ilaçlar ürettikleri söyleniyor.
Hı hı.
Uygurlar döneminde ise bu birikim daha da zenginleşiyor. Yerleşik hayat İpek Yolu üzerindeki konumları, bunlar sayesinde Çin ve Hint gibi köklü tıp gelenekleriyle temas kurmuşlar.
Etkileşim olmuş yani.
Aynen. Kaynaklar Uygurların bu medeniyetlerden tıp metinleri çevirdiklerini, kendi bilgilerini bu yeni bilgilerle birleştirdiklerini, daha ileri bir seviyeye taşıdıklarını belirtiyor.
Bu etkileşim tıp bilgisinin daha sistematik hale gelmesine yardımcı olmuş olabilir.
Yazılı kaynaklar da artıyor tabii.
Tabii Kaşgarlı Mahmud'un Divanı Lügati Türk eserinde tıpla ilgili tam 581 tane Türkçe kelime olması başlı başına o dönemde ne kadar zengin bir tıp terminolojisi oluştuğunu gösteriyor bence.
581 kelime, müthiş.
Evet, hatta bazı ilaçların İpek Yolu üzerinden ta Hindistan'dan getirildiğine dair notlar bile var kaynaklarda.
Şimdi geldik belki de kaynaklarda aktarılan en şaşırtıcı bilgiye. Erken dönemlerde bir tür aşı uygulaması. Bu nasıl olmuş olabilir? Biraz açar mısınız bunu?
Evet, bu gerçekten üzerinde durulması gereken çok çok dikkat çekici bir bilgi. Kaynaklar, özellikle Uygur Türklerinin o dönemde çok yaygın ve ölümcül olan çiçek ve kızamık gibi hastalıklara karşı bugünkü aşı mantığına çok benzeyen bir yöntem geliştirdiğini aktarıyor.
Nasıl bir yöntemmiş bu?
Anlatılanlara göre şöyle işliyormuş, çiçek hastalığını hafif geçiren kişilerin yaralarından alınan kurutulmuş kabuklar var ya, oradaki zayıflatılmış mikrop veya virüsler alınıyor, bunlar bir sıvıda, muhtemelen suda bekletiliyor, sonra sağlıklı kişilerin derisine küçük bir çizik atılıp bu sıvı oraya veriliyor.
Evet. Yani bildiğimiz aşının mantığı aslında.
Ve böylece gerçek, ağır hastalığa karşı bir bağışıklık oluşturmak. Bu, yani modern aşının keşfinden yüzyıllar önce geliştirilmiş, ilkel ama belli ki işe yarayan bir bağışıklama yöntemi.
İnanılır gibi değil. Peki bu bilgi, bu uygulama sonra ne olmuş? Unutulmuş mu? Kaynaklar sanki Osmanlı ve Avrupa ile bir bağlantı kuruyor gibiydi.
Aynen öyle, işin ilginç tarafı da bu zaten. Bu veya buna çok benzer bir bağışıklama yönteminin sonraki Türk devletlerinde, özellikle de Osmanlı İmparatorluğu'nda devam ettiği ifade ediliyor.
Osmanlı'da da mı varmış?
Evet, hatta Avrupa'nın çiçek aşısıyla tanışmasında Osmanlıların aracı olduğuna özellikle dikkat çekiliyor. O meşhur hikaye var ya.
Lady Montagu hikayesi mi?
Evet, ta kendisi. 1716'da İngiltere'nin İstanbul Büyükelçisi'nin eşi Lady Mary Wortley Montagu, İstanbul'dayken Türk kadınlarının çocuklarına uyguladığı bu çiçek aşısını, yani variolation denen yöntemi görüyor.
Hı hı.
Yöntemin başarısından çok etkileniyor, kendi oğluna da uygulatıyor. İngiltere'ye dönünce de yazdığı mektuplarda bu yöntemi ballandıra ballandıra anlatıyor.
Ve Avrupa böyle öğreniyor.
İşte bu mektuplar sayesinde yöntemin Avrupa'da tanındığı ve yayıldığı belirtiliyor. Nitekim kaynaklar 1750'lerden itibaren Fransa, Rusya, İsveç, İtalya gibi birçok Avrupa ülkesinde bu Osmanlı usulü aşılamanın uygulanmaya başlandığı bilgisini veriyor.
Bu da tıbbi bilginin, uygulamaların kültürler arasında nasıl seyahat ettiğine dair müthiş bir örnek.
Gerçekten müthiş bir hikaye. Peki tüm bu konuştuklarımızı şöyle bir toparlarsak, elimizdeki bu kaynaklar ışığında İslam öncesi Türklerdeki bilimsel düşüncenin genel çerçevesi nasıl çiziliyor? Neleri özellikle aklımızda tutmalıyız sizce?
Sadece bu incelediğimiz metinlere dayanarak bir özet yaparsak birkaç temel nokta öne çıkıyor diye düşünüyorum.
Nedir onlar?
Birincisi, erken dönem Türkleri özellikle o göçebe yaşamın getirdiği pratik zorunluluklar nedeniyle astronomi yani takvim, kimya, madencilik, tıp, hem şifacılık hem veterinerlik gibi alanlarda önemli, özgün ve tamamen yaşamsal ihtiyaçlara dayalı bilgiler ve beceriler geliştirmişler. Bu cepte.
Tamam.
İkincisi, Uygurların yerleşik hayata geçişiyle birlikte bu pratik bilgi birikimi daha organize, daha sistematik bir hale gelmeye başlamış. Kendi alfabeleriyle yazılı kültüre geçmeleri, kitap basmaları, farklı medeniyetlerden çeviriler yapmaları, bunlar bilimsel düşüncenin artık kurumsallaşmaya başladığının işaretleri.
Hı hı.
Üçüncüsü ve sonuncusu da şu, İslamiyet'in kabulüyle birlikte bu mevcut birikim yok olmamış. Aksine İslam medeniyetinin o zengin bilimsel ve felsefi geleneğiyle etkileşime girerek yeni bir ivme kazanmış. Ama bu büyük gelişimin temellerinin İslam öncesi dönemdeki bu pratik ve teorik adımlarda yattığı da vurgulanıyor. Yani bir kopuş değil de bir dönüşüm ve devamlılık söz konusu.
Çok güzel özetlediniz gerçekten de antik takvimlerden madenlerin kutsallığına, oradan da modern tıbbın öncüsü sayılabilecek aşı uygulamalarına kadar çok geniş bir alana baktık. Kaynaklar bize pratik ihtiyaçlardan doğan gözlem ve deneyimin, özellikle Uygurlarla birlikte nasıl daha bilinçli bir sorgulamaya, kayıt altına alınan bir bilgiye dönüştüğünü gösteriyor.
Ve tam da bu nokta aslında üzerinde düşünmeye değer bir soruyu getiriyor akla. Şimdi kaynaklar aşı tekniğinin Avrupa'ya nasıl belgelenerek, yani Lady Montagu'nun mektupları aracılığıyla aktarıldığını vurguluyor ya.
Evet.
Peki ya bu erken dönemlere ait diğer bilgiler? Mesela metal işleme teknikleri, o dayanıklı keçenin yapımı, belki tarım veya hayvancılıkla ilgili bazı özel yöntemler. Eğer onlar da o dönemlerde sistematik olarak yazıya geçirilip farklı kültürlere aynı şekilde ulaşmış olsaydı, teknoloji tarihi veya kültürler arası etkileşimler bugünkünden ne kadar farklı olurdu acaba? İşte bu belki de sizin sevgili dinleyicimizin bu kaynaklardan sonra üzerine biraz kafa yorabileceği bir düşünce egzersizi olabilir. Ne dersiniz?
Harika bir kapanış sorusu oldu bu. Bir sonraki keşfimizde buluşuncaya dek merak etmeye ve sorgulamaya devam edin.